Merhaba, ben Zeynep Berrak ÇÜLES, hasar yorum uzmanıyım. Eksperlerle hasarlarımızın onarılma anındaki vereceğimiz kararları anlatmak istiyorum. Eksperi sigorta şirketlerimizde yönlendirebilir, bizler de çağırabiliriz. Fakat eksperimiz geldiği anda araçlarımızın başında olur isek, araçlarımız istediğimiz gibi onarılır. Değişecek parçalar değiştirilmeli, onarılacak parçalara da izin vermemiz lazım. O mahalde olmamanız halinde bir başka kişi sizin aracınızın onarılma haline onay vermemeli. Çünkü daha sonra servisten arabanızı aldığınızda istemediğiniz gibi arabanızın yapılması olağandır. Eksperimiz de olsun, sigorta şirketimiz olsun, karşı tarafın sigorta şirketinden yararlanacağımız mağdur da olsak biz ne istediğimizi bilmeliyiz. Başka araç size zarar verdiyse zararınızı sonuna kadar almalısınız. Yalnız bırakıp servisle, sigorta şirketinin eksperiyle birlikte yürütebileceğiniz organizasyonla aracınız eksik olabilir, değişmesi gereken parça değişmez. Bunların kararı unutmayalım ki sadece size aittir. Eksperler bağımsızdır ancak hasarı, değer kaybını, tutanağı yorumlayabilirler. Bu konuda rapor yazabilirler. Bizlerin araçlarını bir yerden alıp başka bir servise götüremezler. İzin vermeyin. Hepinize kazasız günler diliyorum.